Bir genç vardı. 13 yaşlarındaymış bir genç. Çok tekva. Babası ölmüş, annesi varmış bu gencin. Fakat genç ama tekva ama tekva genç böylece. O yaşında ibadetin tadını almış ama. İbadetin tadını almış. Yani namaz Ankara'ya diye kılmıyor namazını. Namazı kılıvereyim diye değil de namazı asli görev diye namaz kılıyor böyle. Mevla ile beraber tekva genç. Bir anneciği varmış. Annesi bunu tabii çok seviyor. Bu annesini seviyor. Bir bağlılar bunlar. Allah'ın takdiri genç birdenbire hastalanıyor. Ateş şu bu derken birdenbire Mevla'ya kavuşuyor, ölüyor. Annesi tabii bir evladı annesinin de hayatta. Bütün annesi ona gönlünü vermiş. Ama çocuk da melek gibiymiş böyle. Tam annesi itaat eden bir çocuk tabii. Daha çok seviliyor. Annesi üzülüyor çok. Çocuk ölüyor tabii çocuk. Fakat çocuk bir nevi şehit olarak ölüyor yani çocuk böyle. Şehit olarak ölüyor. O makamda ölüyor. Şehit olarak ölüyor demek öldüğünün farkında olamıyor anda. Bilmiyor öldüğünü böyle. Öyle hallere giriyor ki ruhaniyeti bunu fark edemiyor. Burada tabii yıkamışlar, kefenlemişler, mezara götürmüşler, mezara koyuyorlar. Mezara koyunca kendine gelir gibi oluyor ama sanki evinde uyuyor. Yani uykusundan yeni uyanıyor. Öyle halde kendisi. O halde. Herkes öyle oluyor. Sanki yeni uykudan uyanıyor. O halde kendisi. Bakıyor bir gürültü. Bir şimşek çakıyor. Gök gürülüyor. Sanki bir şey oluyor. Acaba ne oluyor? Gök falan görülmüyor. İki melek gelirken öyle geliyor melekler. Soru melekler öyle geliyorlar. Buna soruyor melekler. Men Rabbüke. Bir kendine geliyor. Niye bana bunu kim soruyor bunu? Bu mezarda sorulan soru bu. Melekler, mümkün melekler sorur. Ben neredeyim diyor. Ne yapayım? Bakıyor. Mezarda yatıyor. Öyle fark ediyor. Abi ölmüşüm demek ki böyle diyor. Tabi melekleri görüyor. Görüyor. Melekler tek soruyor. Men Rabbüke. Ama öyle aldı inanmış ki kişi. Genç çocuk. İnanmış ki. Şöyle meleklere bakıyor, bakıyor, gülümsüyor böylece. Gülümsüyor da. Yine soruyorlar. Men Rabbüke. İçinden böyle geliyor. Rabbim Allah. Öyle diyor ki kabir çatlıyor böyle. Melekler titriyorlar bu şekilde. Titriyorlar. Bırak, Mevlam buyuruyor meleklere, bırakın benim o kulumu. Bırakın benim kulumu. O benim has kulum. Mevlam bırak.
Melekler çekiliyorlar. Arkadan rahmet melekleri hemen geliyorlar. Geliyorlar. Onlar şimdi başlıyor buna. Ya Büşra, ya Gulam, ya Şab. Ne mutlu sana. Bak dünya aldanmamışsın. Ne mutlu sana derken o anda müjdeler vermeye geliyorlar. Bir emir geliyor mezara. Ya kabir vesi'lehu. Kulum için genişle. Mezar genişliyor. Genişliyor. Cennetten pencere açılıyor. Cenneti görüyor pencerelerinden. Cennet kokuları geliyor. Cennette huriler geliyorlar. Melekler geliyorlar mezarına. Eylullah mezarına geliyor. Artık bu için bir bayram hali oluyor böylece. Şimdi bir kendine geliyor. Ya Rabbi diyor şimdi. Ya Rabbi diyor. Benim bir anneciğim var. Garip anneciğim var benim. Ben de çok ama çok severdi. Ben de onu severdim. Demek ki ben ölmüşüm. O an öldüğünü ilan işte, biliyor öldüğünü. Ben ölmüşüm demek ki Ya Rabbi. Annem bana çok üzülür annem diyor, ölüm diye. Ya Rabbi bana izin ver de gideyim bir anneme durum anlatayım ben. Üzülmesin bana. Böyle ki Rabbim annesini göremez gitsen de. Annesini göremez. Ama rüyada ona ben gösteririm buyuruyor. Rüyada gösteririm durumuna buyuruyor. İşte bakın muhteremler, o mezar bile bakın, mezar bile, mezar bile. Yani şu dünyanın sonucu ne olduğunu bilebilsek, yani sonuç belli bakın. Sonuç belli muhteremler. Yani sonumuz belli. Ne kadar holding sahibi olalım bakın. Özel yatımız olsun, özel uçağımız olsun, ne olursa olsun sonuç belli. Belli muhteremler. İşte bu dünyanın sonucunu görebilsek, bu dünyaya aldanmasak ve gönülden samimi olarak Mevla'ya yönelsek, gönülden samimi olarak, samimiyet yönelirsek, işte bakın o mezar bile dünyadan çok daha hayırlı. Lillahi Teala Fatiha.